Olamaz, köşeye sıkıştım, silahım da yok, ne yapacağım şimdi? Hayır, burası çok yüksek. Arkadaşlar hapı yuttum, ne yapacağım? Olamaz, olamaz. Köşeye sıkıştım. Ha, işte burada geldi sonunda. Merhaba Kerem komiser, bak köşeye sıkıştırdım seni. İksirci mafya kendine gel. Teslim olman gerekiyor, teslim ol. Teslim olayım ulan, elinde silah olan benim, köşeye sıkışan da sensin, niye teslim olayım? Arkadaşlar buraya kadarmış. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın, tamam mı? Herkes yorumlarda fakirlere burada olduğumu yazsın. Galiba bu sizinle son görüşmemiz. Aynen öyle. Elveda Kerem komiser. Bir dakika. Burada bayağı yüksekteyiz. Kerem komiseri itersem aşağı düşer. Bu da bir kaza gibi görünmüş olur ve hiçbir ceza almam. Evet. Ha, hayır, beni aşağı itecek. Arkadaşlar evet, aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar bir planım var, tamam mı? Planımı gerçekleştirmem için herkesin videoyu beğenip abone olması gerekiyor. Hadi hadi, başaracağız bunu, başaracağız. Videoyu beğenen herkes yorum adını yazmayı unutmasın. Buradan kurtulursam hepinize kalp atacağım. Sen orada kendi kendine ne konuşuyorsun öyle? Bu kadar yeter. Sonun geldi Kerem komiser. Hadi gel bakalım. Geliyorum. Ata! Oha, adam uçtu. İmdat! Arkadaşlar geçmiş olsun, kötü mafya gökdelenden aşağı uçtu. Umarım fazla bir şey olmamıştır yani. Neyse, planımız işe yaradı. Size teşekkür ederim. Çok zekice bir plan değil miydi? Yaşasın, kurtulduk. Kerem komiser neredesin Kerem komiser? Of, bir türlü bulamadık seni ya, neler oluyor ha? O da ne lan? Bu da kim? Ne olmuş buna? Olamaz, iksirci mafya ne oldu sana?
Çabuk söyle, Kerem komiser nerede?
Elinizin köründe görmüyor musunuz lan, gökdelenden düştüm. <laughs> Hiçbir kemiğimi hissetmiyorum, her tarafım kırıldı. Nasıl yani? Sen şimdi bu kocaman gökdelenden mi düştün? Bu doğru mu arkadaşlar? Evet doğru. Çabuk ambulans çağırın. <laughs> Hiçbir tarafımı hissetmiyorum.
Ulan bence yaşadığına dua et ya. Şu haline bak. Neyse tamam, hadi hastaneye götürelim bari şunu.
Göreceksiniz. Soracağım size gününüzü. Bunun hesabını vereceksiniz, tamam mı? Ulan kırılmadık kemiğimi bırakmadınız. Ben de size sormaz mıyım? Ben sormaz mıyım? Arkadaşlar biliyor musunuz? Kötü mafya gökdelenden düşmüş. Kerem komiser ona harika bir tuzak kurmuş. Neyse bir süre artık bizden uzak durur, öyle değil mi? Şehirde de rahat rahat geziniriz artık. Keşke orada olsaydım da ben de görseydim, çok iyi olurdu. Ha, olamaz. Bu da ne böyle? Neyi görseydin çok iyi olurdu bebek işçi. Tüm kemiklerim kırıldı diye peşinize düşmeyeceğimi mi sandınız ha? E, yani bir vazgeçersin sanmıştık. Asla vazgeçmem. Hepinizin canını okuyacağım. E, mafya, iksirci lütfen bak sakin ol, tamam mı? Bunlara hiç gerek yok yani, tamam mı? Aa, anneciğim olamaz, geliyor, olamaz. Anneciğim bir an önce kaçmalıyız arkadaşlar. Peşimize şuna bakar mısınız? Olamaz. Hemen Ara sokağa girmeliyim şöyle, hop tamamdır anneciğim anneciğim olamaz, gelme lan gelme. Ay, şu yola çıkayım bari, hemen yola çıkmam lazım bir an önce. Bak hala peşimde, peşimi bırakacağı yok bunun.
Kaçma, gel buraya.
O da ne, çekil yoldan çekil. Hayır. Eh be kardeşim, böyle ana yola mı çıkılır ya Allah Allah, insan bir sağ soluna bakar. Bebek işçi ne oluyor burada, bu da kim?
Ee, kendin baksan daha iyi olur Kerem komiser.
İyi bakalım bakalım kimmiş bu Allah Allah. Ha ulan yine mi sen, yine mi sen, nereden çıktın lan? Aha ulan Kerem komiser, ah, ne yapıyorsun ya? <laughs> Gökdelenden attın yetmedi mi, bir de arabayla mı çarpacaksın? <laughs> Hayır, çarptın da zaten, imdat yardım edin. Ulan ben ne yapayım, birdenbire önüme çıktın, inanamıyorum sana ya. Zaten arabada mahvoldu senin yüzünden, senin yüzünden. Şimdi maaşımdan kesecekler. Yeter ulan yeter. <laughs> Gideceğim bu şehirden. Ya da ilk önce intikamımı alacağım, öyle gideceğim, göreceksiniz. Tamam tamam öyle yaparsın Allah Allah ya. Bir ambulans çağır da şu sersemi bir an önce postalayalım.
E, tamamdır Kerem komiser.
Ben de Hasan Usta'ya götüreyim şunu. Mahvettin arabamı, mahvettin. Of ya. Bu kadar yeter ya. Göstereceğim onlara günlerini, göstereceğim. Alçıya alınmadık hiçbir tarafım kalmadı. Şu halime bakın ya, of ya. <laughs> İntikamımı alacağım sizden. Hasan Usta, şuradaki gördüğün turuncu ve yeşil binayı biraz daha sağlamlaştırmamız gerekiyor. Ondan sonra şu beyaz bina var ya, oraya da bir asansör yapalım. İnsanlar en üst kata yürüyerek çıkmasın.
Tamamdır Fakir Bey, ben hepsini halledeceğim, siz hiç merak etmeyin. Neyse ben artık gideyim. Ee, siz gelmiyor musunuz?
Hayır, ben biraz daha duracağım ve şu manzaranın biraz tadını çıkaracağım.
Tamamdır Fakir Bey, kendinize iyi bakın. Evet, yeşil bina, turuncu bina, beyaz bina, bunların hepsini halledeceğim, merak etmeyin Fakir Bey. Ben bir an önce bizim işçileri toplayayım da hemen şu işe girişeyim, yoksa bu çok uzun sürer ya. He, geçen şu binadan da biri aşağıya düşmüş, en iyisi şuralara ben bir korkuluk falan bir şey yapayım. Sersem ya, onun en üst katında ne işin var senin? Neyse bir an önce gidelim biz hadi.
Şehir çok büyüdü, çok fazla düzenleme gerekiyor ya, çok çalışmamız lazım.
İşte bu fakir değil mi? <laughs> En üst katta. Ulan bu sefer başarısız olmayacağım. En üst kata çıkacağım ve o fakiri aşağı atacağım. Evet. Ben ne yaşadıysam onlar da yaşayacak. Birkaç parça kemiği kırılsın da aklı başına gelsin, öyle değil mi?
Hadi bakalım yapalım şu işi. Of, başka ne yaptırabilirim acaba ya şu şehirde? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Neyse bir şeyler bulacağız elbet.
Fakir, ben geldim.
Ha, ne oluyor lan? O da kim öyle? Ha? Hayır. İksirci mafya. Ulan senin ne işin var? Bütün kolun bacağın her tarafın kırılmış. Hala da peşimize düşüyorsun.
Bu sefer başarısız olmayacağım. Sizin de kolunuz bacağınız kırılacak, tamam mı? Ben ne yaşadıysam siz de aynısını yaşayacaksınız.
Yok yok arkadaşlar, bu gerçekten kafayı yemiş. Oğlum bak saçmalama, bak burası gerçekten bayağı yüksek. Bak tam altta Arda'nın dükkanı var, yani çok yüksek burası.
Daha iyi, daha fazla kemiğin kırılır.
Hayır hayır bak sakın yapma böyle bir şey, sakın yapma.
Geliyorum, mahvedeceğim seni.
Hayır.
Aa!
Oh be, bugünkü satışlar gerçekten çok iyi. Şu paraları şöyle bir sayayım. Hop üç, dört, beş, altı. Ne oluyor lan, ne oluyor anneciğim?
<laughs> Hayır, imdat, yardım edin.
Lan o ne? Tepeden tekerlekli sandalyeyle adam düştü arkadaşlar. Ne oluyor bu da ne böyle? Nereden çıktın oğlum sen? <laughs> Olamaz, çok korktum.
Ee, sakin olun, sakin olun, tamam mı? Bir binadan düştüm, sakin olun. Yine bütün kemiklerim kırıldı.
Ulan ne binası, ne diyorsun sen? <laughs> Olamaz, mahvettin dükkanımı. Kim ödeyecek şimdi bu çatının parasını? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya ben arada böyle düşüyorum binadan. Hatta gökdelenden düştüm. Sonra araba çarptı. Şimdi de hemen şu sizin yan taraftaki binanın tepesinden düştüm işte.
Oğlum senin işin gücün yok mu? Hep sen böyle binalardan mı düşersin? Bu halin ne böyle? <laughs> Olamaz arkadaşlar, bayılıyordum neredeyse. Of, ne yapacağım şimdi? Ambulans falan mı çağırayım ya? Arda, Arda sakın onu bırakma sakın. Bu beni binadan atmaya çalıştı, kendi düştü sersem. Tut onu çabuk, hiçbir yere kaçmasın. Ya babacığım nereye kaçacak, deli misin, görmüyor musun ya? Bunun bu halde nasıl kaçsın?
E, doğru söylüyor. Kalan üç beş kemiğim de kırıldı yani şu anda. Bu yüzden hiçbir yere kaçmaya niyetim yok.
Biz en iyisi ambulansı arayalım, yapacak bir şey yok babacığım.
Doğru söylüyorsun. Bu sersem yine başımıza bela oldu ya. Ama bak size söylüyorum, bu sefer var ya öyle bir intikam alacağım ki sizden. Aklınız duracak yani, aklınız duracak.
Oğlum kırılmadık kemiğin kalmamış, hala intikam diye sayıklıyorsun, kafayı mı yedin sen? Neyse hemen ambulans arayalım. Of, Hasan Usta'yı da çağır, şu duvarı bir yapsın ya. Bir yağmur yağsa var ya içerideki mallar mahvolur.
Tamam, Hasan Usta'nın biraz işi var, işini bitirince gelir buraya, tamam mı?
Of, bir bu eksikti, bir bu eksikti.
Vazgeçeceğimi sanıyorlar ama yanılıyorlar. Vazgeçmeyeceğim. İntikamımı alacağım onlardan, tamam. Ha, olamaz. Ee, şey e, tamam ben, ben vazgeçtim, tamam mı? Ben en iyisi gideyim. <laughs> Anneciğim olamaz, gidiyorum ben.
Oh be, sonunda. Herhalde bu sefer ikna olmuştur. Evet evet, bu sefer ikna oldu gibi.
Bence bize bir daha artık bulaşmaz yani, bütün kemikleri kırıldı. Hem de biz hiçbir şey yapmadan.
Arkadaşlar bu mafya biraz beceriksiz galiba ya. Şuna bakar mısınız? Hiçbir şeyi beceremiyor. Bir de üstüne üstlük bütün kemiklerini kırdı. Yine de bizi desteklediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım hepiniz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca sizce bu mafyaya ne ceza verelim? Direkt hapis cezası mı yoksa farklı cezalar var mı aklınızda? Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.